Sivil toplum örgütleri aynı zamanda demokrasinin temel taşıdır. Sivil toplum örgütleri Türkiye'de mensuplarının ve diğer alandaki insanların hak ve menfaatlerini korumak, iyileştirmek, geliştirmek için mücadele ederler. Bir sorumlulukla hareket ederler, yüklerinin farkında olarak hareket ederler. Biz AK Parti olarak sivil toplum örgütlerimizi önemsiyoruz. Sivil toplum örgütlerinden habersiz karar almıyoruz, kanun çıkarmıyoruz. Şu güne kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ne kadar kanun çıkmışsa bu kanunların düzenlenmesinde sivil toplum örgütlerimizin önemli katkıları olmuştur, görüşleri olmuştur. Meclis komisyonlarında komisyon başkanlarımız sivil toplum örgütlerimizin merkezlerinden kanun hakkındaki görüşlerini sorarak, yazılı görüşlerini, tekliflerini alarak yetmiyor, müzakere aşamasında da meclisteki komisyonlara çağırıp orada da tıpkı komisyon üyesi milletvekilleri gibi istişari anlamda görüşlerini ortaya koyabilmektedirler. Onun içindir ki biz sivil toplum örgütlerimizi sosyal taraf olarak görmekten ziyade sosyal ortak olarak görüyoruz. Çünkü bu ülkenin, ülkenin sorunlarını çözmek, sorunsuz bir Türkiye'de birlikte huzur içinde yaşamak istiyoruz. O halde örgütlü kesimlerle işbirliği yapmak, beraber olmak Türkiye'nin önünü açar, Türkiye'nin geleceğinin daha aydınlık, daha gelişmiş olmasını, daha kalkınmış olmasını sağlar.
Bu maddenin görüşülmesi sırasında Türkiye'de iki tane özürlü konfederasyonu var. Her ikisinin de başkanları ve yönet şeyleri geldi, hukukçuları geldi. Aynı zamanda meclisimizde yine bir engelli özürlü milletvekilimiz olan İstanbul Milletvekili Lokman Ayva bizzat komisyon üyesi olmamasına rağmen katılabiliyor, katıldı, görüşlerini iletti. Ve öyle hararetli tartışmalar oldu ki Sayın Bakanımızın ve hükümetimizin son derece iyi niyetli yaklaşımlarla düzenlediği bu madde bu kadar itiraz geldi diye Sayın Bakanımız tarafından komisyonda bu madde çekildi. Yani değiştirildi demiyorum. Zaten alt komisyonda değişiklikler yapmıştık. Buna rağmen üst komisyonda bu talepler ve bu görüşler çerçevesinde Sayın Bakanımız tarafından bu madde çekildi. Ama demin dediğim gibi başkaları bu görüşmeler sırasında katılmıyor. Mesela şimdi milletvekili adayı zannediyorum Sayın DİSK Başkanı, Sendika Başkanımız Sayın Çelebi. Ben kendisine aynen şunu söyledim. Sizin amacınız üzüm yemekse gelip parlamentoda, mecliste görüşlerinizi söyler. Eğer hakikaten haklıysanız, Türkiye'deki bütün çalışanların, emekçilerin haklarını savunuyorsanız orada etkili bir savunmayla bu değişiklikleri yaptırabilirdiniz. Ama siz maalesef o sırada gelmeyeceksiniz, konuşmayacaksınız. Bu kanunlar komisyonlardan geçecek, sonra da gelip eylemler yapacaksınız. Bunun amacı belli. Amaç üzüm yemek değil, bağcı dövmek. Değerli arkadaşlar, biz sivil toplum örgütlerimizin büyük çoğunluğunun iyi niyetli, kendi üyelerinin, kendi mensuplarının, kendi camiasının çıkarlarını korumak üzere kurulmuş dernekler, sendikalar, odalar olduğunu biliyoruz. Ancak bazıları buraları maalesef kullanmak suretiyle kendilerinin reklamlarını, popülerliğini ön plana çıkarıp ve ondan sonra da işte görüyorsunuz bir takım siyasi atraksiyonlar içine giriyorlar. Halbuki sivil toplum örgütleri kendi üyelerinin çıkarları için kurulurlar ve onların menfaatlerini gözetirler. Her platformda onların davet edildikleri yerlerde görüşlerini söylerler ki bu görüşler ister değişikliğe yol açsın ister açmasın. Amaç orada kendi görüşünü kayıtlara geçirmektir. Kendi görüşlerinin kamuoyu tarafından bilinmesini sağlamaktır. Eğer paylaşılırsa bu görüşler herkes tarafından o zaman da sonuca gitmektir. Dolayısıyla demokrasiler böyle çalışır. Gelişmiş Batı demokrasilerinde örgütlü toplumlar böyle çalışır. Biz bu anlamda toplumumuzun daha örgütlü olmasını ve bu örgütlü çalışmaların da hem yerel demokrasilerde, yani belediye meclislerinde, il genel meclislerinde hem de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye'yi yönlendiren, politikalarını oluşturan yasaların çıktığı Türkiye Büyük Millet Meclisi komisyonlarında sivil toplum örgütlerimizin daha etkin bir şekilde yer almasını hep canı gönülden arzu ettik. Ben burada bunu kendi adıma söylüyor olsam diyeceksiniz ki zaten komisyon başkanısın, söylersin. Ama değerli arkadaşlar, genel kurulda torba yasanın görüşülmesi sırasında Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz alan Mustafa Özyürek, grup başkan vekiliydi, komisyonumuzun üyesiydi. Onun konuşmasının başlangıcına gidip bir tutanaklardan baksınlar. Konuşmasına başlarken komisyon başkanı olarak bizlere teşekkürle başladı. Ne dedi biliyor musunuz? Bu kanunla ilgili ne kadar sivil toplum örgütü, dernek ya da sendika, kurum varsa, odalar varsa, ticaret odaları, borsalar hepsi davet edildi. Sayın Başkan'ın demokratik bir şekilde onları dinlemesi, görüşlerini alması ve bu kanun çalışmalarına katması nedeniyle teşekkür ederek sözlerime başlıyorum dedi. Bunu biz kendi kendimize söylemedik. Hele hele Mustafa Özyürek'i herhalde ısmarlasak söylemez. Ama bunu tescil etti. Onun için diyoruz ki bizim amacımız tek başımıza iktidar olsak da, kanunları çıkarmaya gücümüz yetse de toplumumuzun her kesiminin, değil sadece muhalefet partilerinin, toplumumuzun her kesiminin örgütlü sivil toplum örgütlerini, örgütlü kurumlarını işin içine çekmek, onların görüşlerini almak ve onlarla beraber çalışmak. Biz bugün bu noktalara geldiysek, Türkiye bugün bu noktaya geldiyse, işte bu paylaşımcı ve katılımcı yönetim sayesinde oldu.
Bizler e, tabii buraya gelirken e, kıymetli Genel Başkan Yardımcımız Sayın Hüseyin Tanrıverdi, e, Plan Bütçe Komisyonumuz, e, Komisyon Başkan Vekilimiz Sayın Recai Berber sizlere de hitap ettiler. Ayrıca e, Sayın Milletvekili adayımız Selçuk Özdağ buradalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Yine kıymetli milletvekili adayımız e, Sait Bakşı abimiz buradalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Yine milletvekili adayımız Sayın Abdurrahim Aslan buradalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Milletvekili adayımız Sayın Murat Erbil buradalar. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz. Ve diğer teşkilat mensuplarımız, arkadaşlarımız buradalar. Şimdi ben tabii toplantının formatı ile ilgili size bir kısım bilgilendirme yapılmıştır. E, genel itibariyle biz milletvekili adaylarımız e, hitap ettiler. Eğer sizlerden söz almak isteyen dernek üyelerimizden bize herhangi bir şekilde bilgi aktarmak isteyen ya da paylaşmak istediğiniz bir şeyler varsa mikrofonumuz da açık. Ardından sohbet şeklinde kahvaltımız ilerleyecek ve sona erecek. Buraya katılımınızdan dolayı
O insanların da alım güçleri düşer.